Bir pantolon modeli buldunuz. Onu vektörle çevireceksiniz ki renklendirin, özelliklerini değiştirin ya da modelinde oynamalar yapın diye. File menüsü. Place komutu dışarıdan dosya yüklemek için kullanılır. Dosyaları nereye aldığıma bakmadım. Herhalde masa üstüne almışımdır. Daki. Evet, öyle yapmışım. Place diyorum. Ördek geliyor ucunda. Basılı tutup sürüklersem boyutunu ben ayarlarım. Doğrudan tıklarsam kendi orijinal boyutuyla gelir. Geldi. Ama çizmeden önce bu ördeği kilitlemem lazım. Çünkü sağa sola oynatırsam çizemem. Bunun için Obje menüsünden Lock diyorum. Selection. Kilitlendi. Bu birinci adım. İkinci adım, pen aracına gidiyorum. Çizim aracına. Pen aracına gittiğimde önce renklerini ayarlamam lazım. Şurası dolgu rengi, burası çizgi rengi. Dolgu renginin olmaması gerekiyor. Dolarsa çizerken ördeği göremem. O yüzden birincisini açtım, dolguyu ve yok dedim. Tıkladım. Tıklayamadım. Evet, yok dedim. Sonra ikincisine geldim. Bir çizgi rengi belirleyeceğim. Rahat görünsün diye mavi yapıyorum. Biraz da kalınlaştıracağım yanındaki stroke bölümünden. Rahat görelim diye. Bakın çizerken ne yapıyorum? Girinti ve çıkıntılara sadece nokta ekliyorum. Gördünüz mü? Yalnız programın bir yapışkan bir özelliği var. Noktaları yakalayan snap diye bir şey var. Onu kapatmam lazım çalışırken rahat olabilmem için. View menüsünden snap'leri, Snap to Grid, Snap to Point, Smart Guides kapalı tutmam lazım. Ben de kapalı, sizde açık olduğu için bu kadar rahat olmayacak. Onu hatırlatacağım yaparken.
Hı hı.
Noktaları ekliyorum. Girinti ve çıkıntı gördüğüm yere. Ne kadar az nokta o kadar rahat kontrol. En son başladığım noktayı kapatırken mouse ikonunda yuvarlak bir şekil çıktı ve kapandı. Oldu mu?
Evet.
Olmadı.
Yani düzelteceğiz. Böyle olmadı.
Düzelteceğiz. Nasıl olacak? Bu düğmenin içinde bir düğme var. Anchor Points. Ona geliyorum ve bunları çekiyorum. Bakın ne kadar kolay değil mi?
Evet.
Bu versiyona özel. Eski versiyonlarda böyle değildi olay.
Hmm.
Bakın böyle çekiyorum.
Evet, böyle değildi. Doğru.
Ve böylece çok rahat, çok hızlı çizim yapabiliyorsunuz. Bir de ben touchpad kullanan biri değilim. Touchpad'le çiziyorum şu anda.
Evet. Mouse da kullanmıyorsunuz. Süper.
Bakın. Ve şöyle yaklaştım. Bunu da yerleştirdim. Şurada bir potluk var. Hemen orayı da kontrol altına alıyorum. Handles'lar çıkıyor. Dikkat ederseniz böyle kulplar. Onlardan da çekiştirerek isterseniz detaylı çalışabilirsiniz. Sonrasında artık bu çizim bakın hızlı bir şekilde oldu.
Hı.